Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor kötü bir sezon geçiriyor. Ligde oynadığı yedi maçta sadece bir galibiyet elde eden temsilcimiz Ispartaspor, iki maçtan da beraberlikle ayrıldı. Grupta dört mağlubiyeti bulunan Yeşil Pembeli ekip beş puanla on dördüncü sırada yer alıyor. Yeni teknik direktörü Koray Palaz'la çıktığı ilk sınavdan galibiyetle ayrılan Ispartaspor, geride bıraktığımız hafta sonuysa Kepez deplasmanından da mağlubiyetle döndü. Temsilcimiz Ispartaspor önümüzdeki hafta sonuysa kendi saha ve seyircisi önünde İskenderunspor'u konuk edecek. Ispartaspor'la İskenderunspor arasındaki karşılaşma yirmi Ekim Pazar günü saat on dokuzda Atatürk Stadyumunda oynanacak. Ispartaspor hafta sonu oynayacağı İskenderunspor maçının hazırlıklarına başladı. Teknik direktör Koray Palaz yönetiminde hazırlıklarını sürdüren Yeşil Pembeliler'de tüm hesaplar üç puan üzerine yapıldı. Yeşil Pembeli ekip kendi sahasında İskenderunspor'u mağlup ederek ligde çıkış yakalamayı hedefliyor.